Kıymetli arkadaşım merhabalar. Bir kolayı var, hoş geldin. Ben Mustafa Hocam. Seninle yine yeniden beraberiz. Gündemimiz ne? Y K S. Y K S ne olacak? Bununla ilgili Bakan Bey'in açıklamaları, ÖSYM'nin hareketi, bunların toplamının bize yansıttığı bir tablo var. Bu tabloyu göstereceğiz. Biliyorsunuz ben ne demiştim? Sınavın ertelenmesini bekliyorum demiştim. Ee, Temmuz gibi demiştim. Bakalım şimdi hareketler nereye gidiyor? E, bu arada M E B belli adımlar atıyor. Bu adımların belli sonuçları olacak ama önce şu adımları bir görelim arkadaşlarım. Neymiş adımlar? Şimdi ilk önce kategorilere ayırmış illeri. Bu önemli. Birinci, ikinci ve üçüncü kategori olarak değerlendirmiş ve bu kategorilere göre eğitim belli yerlerde belli sürelere kadar uzatılmış. En uzun sürene yirmi yedi Mart. Bu da şu demek oluyor ki arkadaşım, yirmi yedi Mart'a kadar şu anda bir kayıt süreci başlayamayabilir. Bak başlamaz demiyorum, başlayamayabilir. Neden? Çünkü burada okullar açılmamış olacak bu bölgede. Nere, nere buralar? Hatay, Kahramanmaraş, Malatya, Adıyaman. Ki burada ciddi öğrenci var arkadaşlar. Sayı olarak çok fazla öğrenci var. E bir de on üç Mart'a kadar uzayan bölüm var. Bunu da unutmamak lazım. Bu varan bir. Geliyoruz. İlave olarak on ilimizde hastanelerde işte bir Mart'a kadar. Bakın yine bir Mart. Bak bu bir Mart tekrar edilip duracak. İşte bir Mart'a kadar sınıflar açacağız diyor. Bakın burada çok kritik bir şey var. L G S'ye girecek sekizinci sınıf öğrencilerimiz, Y K S'ye girecek on ikinci sınıf öğrencilerimiz. Bakın telaffuz etti mi? Yani aklımızdasınız arkadaşlar. Bir şeyler oluyor demek istiyor. Destekleme ve yetiştirme kursu açacağız. Ne zaman açacak? bir Mart'ta açacak. bir Mart itibariyle arkadaşlar. Bakın biz Şubat'tayız. Yani Şubat'ın yirmi bir, yirmi ikisi, yirmi üçü gidiyor yani. Şimdi biz bir Mart'tayız. Hadi bir Mart'ta başlattık. bir Mart Mayıs'a gitsek, şey Nisan'a gitsek pardon. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Haziran'ın ortasında normalde sınav olmalı. Hadi buradan bir ay geldik. Buradan bir ay geldik. Buradan bir ay geldik. Toplamda üç ay oldu mu? Oldu. Yani üç buçuk ayda çocukları hazırlayabilecek miyiz? Soru işareti. Bu bir Mart önemli arkadaşlar. bir Mart bir şey anlatıyor. Ben bir Mart'ta bu süreci başlatacağım gibi anlıyorum ben. ikiyi de buradan aldım. Peki devam edelim. Diyor ki ben sekiz ve on ikilerde ders kitapları, yardımcı kaynaklar dağıtacağım. Ne zaman? Yine bir Mart. Aldım yine bir Mart'ı. Bakın bir Mart bir şey arkadaşlar. bir Mart bir şeyin hareketi olacak galiba. Öyle görünüyor. Tamam. E, buradaki hareketliliğe bakacaklar. Buradaki kursların dağılımına bakacaklar bence. Bakın kitaplar falan dağıtacak. üç. Sistemi öğrenecek. Anlayacak. Ne kadar katılım var, ne olacak. Bu ara, bu arada ne kadar öğrenci var, etkilenen ne kadar var. Bunlara bir bakacak, bunları değerlendirecekler ki çalışmalar devam ediyordur. Bununla birlikte çadır kent, konteyner kentlerde ana sınıf, ilkokul, ortaokul açacağım diyor. Mümkün olan en kısa zamanda. Psikolojik danışmanlarla destek vereceğim diyor. Okul öncesi öğretmenlerimize destek vereceğim diyor. Bu da önemli. Bakın bu da çok önemli bir açıklama.
Farklı seçenek ve destek mekanizmaları. Destek mekanizmaları neydi? Kitaptı. Destek mekanizması neydi? Kurstu. Her şartta eğitime devam ettirmek istiyorum. Mükemmel. Tamam. Farklı seçenek ne? Peki nedir farklı seçeneğim? Ben çadır kent koydum. Ben konteyner koydum. Ben destek mekanizması koydum. Ben öğretmenlerle ilgilendim. Arkadaşlar bu farklı seçeneklerin içinde bence sınavın ertelenmesi var. Sınavın ertelenmesi var. Yazamadım arkadaşlar. Sınavın, şöyle sileyim. Sınavın ertelenmesi var. Bence böyle bir durum var. Peki devam edelim. Başka ne diyor? Öğrencileri taşımalı eğitime almış. Yapacağım diyor bunu. Sağlam okullara nakledilirse diyor. Bakın bazı okulların sağlam olup olmadığı hakkında da bilgimiz yok. Biliyor musunuz? Yakın dönemde İstanbul'da e, bazı okullar kapatıldı arkadaşlar. Yani sağlamlık durumu dolayısıyla. Bakın sadece bu o illeri ilgilendirmiyor. Artık işin içine büyük şehirler de girdi. Özellikle İstanbul girdi. Yani artık İstanbul'daki okulların durumu da belirsiz. Oradaki öğrencilerin durumu da şu an belirsiz. Yani okullarda nakiller var ama kim nereye gitti, ne oluyor? Bak karışacak ortalık biraz. Bunun bir sakinleşmesi lazım. Bunu da unutmamak lazım. Milli Eğitim Bakanı bölgede çok ciddi faal. Ee, bunların hepsi değerlendiriliyor. Tamam, bakın ne diyor? Lokasyona evse ev, çadırsa çadır, konteynerse konteyner yapılacak. Öğrencilere yardımcı olunacak. Tamam, çok güzel, devam edelim. Bak bunu da unutmayın. Bu da önemli bilgi. Bir de ne diyor? doksan dokuz bin sekiz yüz elli üç öğrenci nakil işlemi. Arkadaşlar önemli bir sayı. Yaklaşık yüz bin. yüz bin kişiyi naklettim diyor. Ama yeterli mi? Bakın sayılara. Sadece Adana'da, sadece Adana'da yüz on bin öğrenci var. Hadi hepsi etkilenmedi diyelim. Mersin doksan üç bin. Hatay doksan dört bin. Ya arkadaşlar buradaki sayı lisedeki öğrenci sayısı. Yani bunları ortalama dörde bölersen hani bir ortalamayı çıkartırsın diye tahmin ediyorum. Tamam. Şimdi e, buradan devam edelim. on ilden okulların açılacağı ne diyor? Belirttiğini, şey belirlendiğini ifade eden Bakan Özel, önemli olan çocuklarımızı ve öğretmenlerimizi sağlıklı ve özgüvenli bir şekilde okullara bulaştırmak diyor. Oo güzel. Bakın çocuklar, öğretmen. Demek ki öğretmenler de etkilenmiş mi? Bakın bir başka ayağında da sıkıntı var. Eğitimin öğrencisinde sıkıntı var. Yani öğrencinin eğitimiyle ilgili sıkıntı var. Bu eğitimi destekleyen öğretmenle ilgili ufak tefek sıkıntılar var. Belli yani sahada sıkıntılar var. E, okullarla ilgili sıkıntılar var. E, bunlar netleşmedi arkadaşlar. Yani e, zamana yayıyorlar ama önemli. Bir de yakın dönemde bir toplantı yaptılar. Bakın toplantıya katılanlara bakın.
Milli Eğitim Bakan Yardımcısı tamam. Personel Genel Müdürü. Bakın Personel Genel Müdürü katılıyor. Demek ki kat-, katılımda e, öğretmenlerle ilgili bir durum var. Bakın İnşaat Emlak Genel Müdürü var. Bakın binalarla ilgili belli ki sıkıntı var. Temel Eğitim Genel Müdürü. Bakın sınavlarla ilgili belli ki bir sıkıntı var. Ya bunların hepsini topladığın zaman ortaya bir sonuç çıkıyor. Bakın strateji geliştirme. Bakın başkan gelmiş. Bunlar bu konuları konuşuyor. Destek Hizmetleri Genel Müdürü. Hani destek hizmetleri nasıl olacak? Bunlar önemli. Bunlar konuşuluyor. Peki neye ifade ediyor bunları topladığımı? Bakın toplamda sadece lisede işte yaklaşık dokuz yüz bin öğrenci var. Böl dörde ortalamayı çıkart. Peki ne dedi YÖK sonra? Sadece M E B konuşmuyor ki. YÖK'ün hareketleri var. YÖK diyor ki ben diyor üniversiteleri eşleştirdim. Kahramanmaraş'ı aldım, Gazi ile eşleştirdim. Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi'ni aldım, Erciyes'e verdim. Adıyaman'ı aldım, Atatürk Üniversitesi'ne. Hatay Mustafa Kemal'i aldım, Niğde Ömer Halis'e. İskenderun Tekniği aldım, Necmettin Erbakan'a verdim. Yani buradaki öğrencileri taşıdı. Bu da bir şey arkadaşlar. Yani üniversitelerde de sıkıntılar var. Peki diğerlerini niye taşımadı öğretmenim? Diğer üniversitelerde sıkıntılar o kadar büyük değil sanırım arkadaşlar. Böyle bir intiba ediniyorum. Peki sonuç olarak nereye geliyor mevzu? Bakın arkadaşlar, mevzu bu açıklamaya geliyor. Bakın bu iki bin yirmi takvim duyurusu, tamam mı? Bakın böyle bir güncelleme gelmişti. Şurası iki bin yirmi. Ben şimdi bunu güncelledim. Mart'ta bekliyorum açıklamayı. Daha erken olabilir ama Mart'ta bekliyorum. iki bin yirmi üç yazacak. Diyecek ki arkadaşlar sınav takviminde güncelleme var. Göreceksin. Buraya bir tarih koyacak ya da iki tarih koyacak. Tamam mı? E diyecek ki sonra işte başkanlığımız tarafından iki bin yirmi üç yılında yapılması planlanan sınav uygulama tarihleri yeniden düzenlenmiştir. Bunu göreceksin kıymetli arkadaşım. Tamam. Ee, iki bin yirmi üç sınav takvimi güncellenerek bu siteye, bu adrese yüklenmiştir diyecek ve böyle bir açıklama gelecek ve aşağıda böyle iki bin yirmi üç Ö S Y M sınav takvimi diyecek. Sen de tıklayıp göreceksin. Peki öğretmenim, böyle bir sınav takvimi geldiğinde karşıma e, yani başka neler var? Yani bunun hani ertelenmesinin de engeller var mı? Şöyle ifade edebilirim. Burada en belirgin şey yaz döneminde turizm dönemi olması. Öğrencilerin e, sınavı belli bir tarihte yapıp daha sonra e, toplumun sınav sonrası işte bir rahatlama olarak, işte görece bir rahatlama olarak tabii turizm bölgelerine gitmesi, turizmin canlanması söz konusu oluyordu. Şimdi burada turizm e, şeyi etkileyecek bence, yani sınavın ertelenme süresini etkileyecek ama daha önemli durumlar var. Bakın M E B ve Ö S Y M belli kararlar alıyor. Bu kararlar aslında mümkün olduğunca sınavı ötelemeye yönelik.
Ama gördüğüm şu ki şu anda belirli akış bizi sınavın ertelenmesine götürüyor kıymetli arkadaşım. Niye açıklamıyorlar sorusuna cevap vereyim. O da şundan, şu anda çok erken arkadaşlar bunun açıklanması için. Belli şartların olgunlaşması bekleniyor. Ha, çok önemli durumlar ortaya çıkar. Ee, beklenenin yani beklenenden farklı diyeyim bir sahne ortaya çıkarsa o durumda hani sınav belki ertelenmeyebilir. Zannetmemekle birlikte bu da mümkün. Tamam mı arkadaşlar? Görüntü bu yönde. Ee, bence sınav e, belli bir müddet ertelenecek. Süre ne zaman diye çok çok soruyorlar. Ben Temmuz'u çok aşıracağını düşünmüyorum kıymetli arkadaşım. Zaten ÖSYM'nin takvimi sarktı. Bunu da unutmamak lazım. Bunu da bir başka bilgi olarak da eklemekte fayda var. Peki öğretmenim, ben sınav ertelenecek ne yapayım? Ben sınav ertelenmeyecek ne yapayım? Bakın arkadaşlar. Burada ne yapayımın cevabı şu. İster sınav ertelensin, ister ertelenmesin. Seni ilgilendiren bir durum söz konusu değil. Mümkünse sen sınav zamanında yapılacakmış gibi çalış lütfen. Zaten o zamana kadar kendini hazırlayamadıysan, yani ondan sonraki süreç sana çok yardımcı olamayacak sanki. Ya tabii ki sınavın ertelenmesi öğrenciler açısından e, zaman anlamında bir artı olabilir. Ama o zamana kadar çalışmayan, işini halletmeyen, sınavını son bir buçuk iki aya yükleyen öğrencinin yani görece başarılı olması pek mümkün değil kıymetli arkadaşım. Bu bağlamda dikkatli olmakta fayda var. E, kendinize çok iyi bakın diyorum.